Evet Duru Hanım, bugün ne oynayacağız?
Makyajcılık.
Makyajcılık mı? Bakalım neyle oynayacağız?
Tuzlarla.
Perdeyi de açar mısın?
Aç. Açtım.
Biraz daha açın.
Yok yok, böyle da.
Evet, bugün seninle bence timsah oynayalım. Oynayalım mı?
Olur.
Hadi bakalım, başla. Güzel. Sıra sende. Sıra sende. Hayır.
Kaybettim.
Evet.
Bir daha.
Şimdi tekrar. Sen kaybettin. Bakalım şimdi kim kaybedecek? Ben mi başlıyorum?
Bye.
Sıra sende.
Ben kaybettim.
Aa, parmağım.
Kaybettim.
Evet.
Kaybettim.
Seni yedi.
Ben oynayayım.